Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Ne haber kızlar? Sabah sabah çıkmışsınız hemen dışarı. Beni mi bekliyorsunuz? He? He mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kızlar sabahın köründe sabah sekiz erkenden dışarı çıkmışlar. Beni bekliyorlar. Kızlar şuradan çıkıyor sabahları dışarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir yerleri var bunların. Şurada bir tavuk girecek kadar yerleri var. Buradan kendileri sabahları çıkıyorlar, akşamları içeri giriyorlar. Şimdi bu kızlar benden tabii kahvaltı bekliyorlar. Her sabah mutlaka bir kahvaltıları var. Sabah kahvaltılarını sabah kahvaltılarını yapmadan peşime bırakmıyorlar. <laughs> Vereceğim, tamam tamam vereceğim. Kahvaltınızı vereceğim. Hoş geldiniz. Tamam, önce ne yapıyoruz her zaman olduğu gibi kızlar? Gel, sen de gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kümesimizde andımız var. Önce andımızı okuyoruz hep beraber. Sonra kümesimize giriyoruz tabi. Bu andımızı biz hep beraber tavuklarla her sabah okuruz. Şimdi andımızın tartışıldığı zamanlarda biz böyle bir şey yaptık. Madem Türklük andı kaldırılıyor, biz de kanatlı andı yazarız dedik. Ve şöyle bir kanatlı andı yazdık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kanatlıyım. Horozum, çalışkanım. Yasam. Kümesimi korumak, civcivleri ve tavukları özümden çok sevmektir. Ülküm, yükseklerde tüneklemek, tavukları kollamak ve gözetlemektir. Varlığım, kanatlı varlığına armağan olsun. Ey büyük organik abi. Organik abi ben oluyorum tabi. Ey büyük organik abi, biz tavuklar kurduğun kümeste, gösterdiğin folluklara hiç durmadan yumurtlayacağımıza and içeriz. Ne mutlu kanatlıyım diyene. İşte her sabah böyle bu kızlarla bunu okuyoruz. Sonra kahvaltılarını veriyoruz. Şimdi kızların kahvaltısını verelim.
İstiyor musunuz kahvaltıyı? Tamam, veriyorum şimdi size. Kahvaltı vereceğim. Bekleyin kızlar. Tamam, tamam vereceğim. Şöyle açın önümü. Açın önümü. Kahvaltı geliyor. Hadi bakalım kızlar. Her sabah mutlaka şöyle bir kırmızı buğday kahvaltısı yapmadan arkadaşlar peşimi bırakmazlar. Mümkün değil. Bak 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 bak. Kerata. Hadi çekilin bakayım. Hadi geliyor kahvaltılar. Hadi kızlar gelin bakayım kahvaltıya. Hadi kızlar kahvaltıya. Şöyle biraz uzatayım, birbirlerinin üzerine binmesinler. Tamam. Nasıl hemen sesleri kesildi. Nasıl hemen sustunuz değil mi? Sizi yaramaz kara kızlar sizi. Aferin size, maşallah size. Şimdi kümesimize girelim arkadaşlar. Kızların kahvaltısını verdik. Kahvaltılarını yapıyorlar. Tabi andımızı okuduk. Şimdi kümesimize girelim. Evet. Merhaba. Gördüğünüz gibi kümes bomboş. Şu anda kahvaltı yapıyorlar. Evet, bir tek Rambo kalmış. Rambo sen neredesin? Ne işin var burada? Hadi koş kahvaltıya, yürü. Hadi kahvaltıya. Evet, kümesimize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kümesimizde folluğumuz yok. Folluksuz bir kümes olur mu? Olur. Nasıl oluyor? İşte bunu yine organik abiniz farklı bir tasarım yaptı. Farklılık her zaman güzeldir. Kümesimizde sadece gördüğünüz gibi arkadaşlar tavukların tünekleyeceği tarlalıklarımız var. İki katlı. Yemliklerimiz var. Şöyle suluklarımız var. Şimdi diyeceksiniz ki bu tavuklar nereye yumurtluyor? Evet. Şimdi bu tavuklarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan kümesimizin altından evimizin altına doğru şöyle bir geçiş var. Bir tavuğun geçebileceği kadar bir geçişimiz var. Buradan karşıya geçiyorlar. Ve karşıda bizim, biz buna doğumhane diyoruz. Oradaki doğumhanede folluklarımız var. Kahvaltıya devam. Şimdi biz doğumhaneye gidelim. Doğumhanemizin girişi ön tarafta. Kapımızı açtık. Giriyoruz. Ve karşımıza burada folluklarımız çıkıyor arkadaşlar.
Ve şurada da gördüğünüz gibi girilmez doğumhane yazıyor. Kapımızı açıyoruz. Ve burada bizi küçük bebekler bekliyor. Ne haber bebişler? Günaydın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğumhanemizde canlı müzik yayını yapıyoruz. Tavuklar Türk Halk Müziği eşliğinde burada mutlu ve huzurlu bir şekilde müzik dinleyerek strese girmeden yumurtlasınlar diye sabah sekiz, akşam dört arasında canlı müzik kendiliğinden açılıyor, kendiliğinden kapanıyor. Demin dediğim gibi arkadaşlar, tavuklar şu karşıdan geliyorlar işte, şu delikten. Şurada bir toprak alanımız var. Tavukların burada eşinmesi için kapalı bir alan etrafı. Ve şurada forluklarımızın girişi var. Şuradan giriyorlar forluklar. Tavuklar forluklara. Yumurtluyorlar. Yumurtalar şurada ön tarafa düşüyor. Biz ne yapıyoruz? Kümese girmeden bu taraftan yumurtalarımızı temiz temiz alıyoruz. Henüz şu anda sabah erken olduğu için bakalım. Aa, bir tane yumurtamız var. Şu anda sabah sekiz daha. Şu anda kahvaltı yapıyor zaten kızlarımız. Şöyle bir perde yapmışız. Önünde cam bölmesi var. Ah, şurada da iki tane kızımız girmişler kolluğa. Böyle olduğu zaman tavuklar ayaklarıyla kirletmiyorlar yumurtaları. Kırmıyorlar. Temiz bir şekilde yumurtalar buraya düşüyor. Şu kanala, buradan da böyle temiz temiz alabiliyoruz. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Müziğimiz yine devam ediyor. Cücüler, ne haber? Bunların bir tık tık kardeşleri var arkadaşlar. Onların o tık tıkın ayağı bilekten koptu. Ona şu anda evde bakım ihtiyacı olduğu için getiremedik. Onunla ilgili daha sonra sizlere video çekeceğim. Bunlar da büyüdüler maşallah. Oo.
Evet, kahvaltısını yapan yumurtlamaya geldiler. Buradan folluklara girip yumurtalarını yapacaklar arkadaşlar. Böyle farklı değişik bir ortamları var benim tavukların. Rahatları için, huzurları için, yaşam alanlarının daha güzel olması için böyle bir sistem yaptım. Gel kızım gel. Gel. Böylece kümeste yumurtalar kirlenmemiş oluyor. Sonuçta kümes ortamı kirli olabilir. Onu önlemek için yumurtaların kümesten, yumurtalıkları daha doğrusu kümesten çıkarttım. Daha temiz oluyor, daha hijyen oluyor. İşte gördüğünüz gibi sabah kahvaltısını yapanlar bakın nasıl huzurlu bir şekilde geliyorlar şimdi folluklarına, yumurtlayacak bu kızlar. Değil mi kızlar? Akgüvercin ne haber? Güzelim benim. Gel benim kara kızım gel. Gel. Hoppa. Aferin size kızlar. Maşallah size. Maşallah. Hadi yumurtlayın bakayım sıcak sıcak. Ablalarınız yumurta bekliyor. Ablalar yumurta bekliyor sizden. Hadi kızlar. Yumurtlayın, götürmem lazım. Sizi bekliyorum. Hadi yavrular. Gel Ateş. Ateş. Oğlum günaydın. Günaydın. Çok mu uyudun? He? İyi misin? Evet arkadaşlar, ateşimiz bizim bahçemizin güvenliğinden sorumlu. O olmazsa burada tavukları tilkiler, sansarlar bırakmaz. Burada bayağı bir tilki var çünkü. Karşıdaki komşumuzun geçenlerde otuz beş tane tavuğunu sansar maalesef boğmuş, bırakmış atmış. Yavrunun sayesinde bizim tavuklara çok şükür şimdiye kadar bir şey olmadı. Değil mi Ateş? Aferin oğluma. Aferin benim yavruma. Koş oğlum, koş oğlum. Aferin oğlum. Aferin benim oğluma. Gel bakayım bir. Hadi bakayım. Hadi gel kucağıma. Gel. Ateş. Ateş. Çok mu uykun var? Uyuyacak arkadaşlar. Bu hayvanlar sabaha kadar uyumuyorlar çünkü. Sürekli bahçenin etrafını gözetledikleri için. Bunu şimdi uyku saati. Sabah saat sekiz çünkü.
Bu önleye kadar daha kendine gelemez. Hadi sen uyu bakalım. Allah, çok uykusu var. Çok uykusu var benim oğlumun. Değil mi? Hadi uyu bakalım. Tamam, tamam bebeğim, tamam uyu sen. Seni rahatsız etmeyeyim ben.